Ağustos Salı gününe hoş geldiniz. Güzel bir gün olmasını diliyorum. Bugün Ay Kova burcunda ilerliyor olacak. Ayın Kova burcunda ilerleyişi saç yıkama, saç bakımları için uygun, güzellik işlemleri için uygun bir gün. Fakat sakın saçlarımızı kestirmeyelim. Saçlar için kesme için uygun bir gün değildir. Yine tıbbi müdahaleler, kozmetik müdahaleler ve ameliyat için de çok uygun günlerde değiliz. Bugün saat on beş otuz sekiz ile sıfır üç on sekiz yani öğleden sonra ve sabaha karşı olan saatlerde Ay boşlukta ilerliyor olacak. Ayın boşluktaki zamanları özellikle kararsız ve belirsiz enerjiler hakim olabilir. Bu saatte yarım kalan işlerimizi tamamlamak daha iyi olacaktır. Derlemek için daha uygun olacaktır. Yeni bir projeye başlayacaksak veya iş yapacaksak birazcık belirsiz ve e, aksama veya gecikmelerde neden olabileceği saatleri anlatmakta ayın boşlukta olduğu saatler. Gelelim bugün sabah saatlerine. Sabah Ay Mars'ta çok güzel bir üçgeni var. on on üç suları arasında gerçekleşen, aktifleşecek olan bir açı. Bu duygularımızla yapacağımız işlerden ziyade cesaretimizi iyi bir şekilde gösterebileceğimizi göstermekte. Ay Kova'da olduğu için yine bilimsel konular, mantıksal konular, işle ilgili veya yapmış olduğumuz ikili ilişkilerimizle ilgili de yine politik dengeli bir şekilde kullanabileceğimizi söylemekte. Fikirlerimizi kolayca karşı tarafa kabul ettirebileceğiz. Özgüvenimiz, mücadele gücümüz çok güzel olacak. Fiziksel görünümümüz de iyi olacak. Burada spora başlamak isteyenler için de güzel bir açılım. Yine burada önemli bir püf noktası, fazla cüretkarlığa kaçmadan, potansiyelimizi fark ederek karşı tarafı da zorlamadan pozitif sonuçlar alamayacağımız işlere aşırı cesaretle gitmemektir der bu açı. Aynı zamanda öğle saatlerine doğru ilerlediğimde Ay Venüs karşıtlığı devam ediyor. Bütün gün genelinde zaten Venüs ile Uranüs'ün karesi de var. Burada Ay ile Venüs'ün karşıt oluşu gerek ev işlerimiz gerek işte yapmış olduğumuz işler, özellikle para, finans ve tüm ikili ilişkilerimizde de çeşitli dengesizlikler getirebileceğini söylemekte. Yine alınganlıklar, sinirli haller, dengesiz ruh halleri de yaratabilir. Ayın Venüs'le yapmış olduğu karşıtlık. Kadınlarla ilgili konularda çelişik durumlar, karmaşık veya kararsızlıklara neden olabilir. Para harcama, tüketme, yine içe dönük hassaslaşan duyguları da sembolize etmekte. Öğle saatlerine lütfen dikkat. Evle ilgili, maddiyatla ilgili gündemlerimiz olabilir öğle saatlerinde. Akşam saatlerine doğru ilerlediğimde Ay Uranüs karesi hakim. Yine arka plandaki Venüs Uranüs karesini tetikleyebilir. Burada Ay ve Uranüs'ün yapmış olduğu kare pozisyonu Ayın Kova'daki görünümüyle beraber özgürlük ihtiyaçlarımızın aniden bireysel alanlarımıza karşı isyankar tavırlarımızın da akşam saatlerinde artabileceğini söylemekte. Duygularımızda iniş çıkışlar oluşabilir. Buradaki Duygularımızdaki iniş çıkışlar gerek ev hayatımız, ikili ilişkilerimizde zorluklar oluşturabilir. Özellikle ilgi alakamızın Ay Uranüs karesinin olduğu zamanlarda çabuk dağılacağını anlatıyor. E, evimizdeki yine ani kaza, kazaları lütfen dikkat edelim. Uranüs anilikler gezegeni olduğu için. Ev yaşamımızla ilgili sorunlarımız çıkabilir. Burada çok çabuk dağılan ilgimiz olabilir. Kimilerimiz içinse akşam saatleri köşesinde yine bazı e, alanlarda çekilmek istediği saatleri de ifade etmekte. Gün genelinde baktığımızda sabah saatleri daha iyi uygun gözüküyor. Sabah saatlerini çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Geldik günün ilham sözüne. Seninle dünya arasında bir kavga varsa dünya üzerine bahse gir demiş Franz Kafka. Özellikle Bohemyeni roman hikaye yazarı, yirminci yüzyıl edebiyatının da en önemli figürlerinden Franz Kafka. Bugüne bu söz gelmiş olsun. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Sevgi ve selamlarımla.